Dernek başkanımızın ve mal sahiplerimizin almış olduğu bir kararla depremzede kardeşlerimize bir nebze de olsa yardımda bulunmak için böyle bir girişimde bulunduk. Depremzede kardeşlerimize çalıştığımız, kazandığımız paraları depremzede kardeşlerimize aktarmak için çalışmaktayız. Kardeşlerimize ufak da bir katkıda bulunmaktan gurur duyuyoruz.
Deprem acılarımızı, her şeyimizi yıktı geçti. Onlarla beraberiz, hep beraberiz. Bugün de istedik minibüsçüler olarak bizler de bir katkımız olsun, ufak da olsa bir yaraları sarmak. Onların en ufak bir şeylerinde, duygularında yanında olmak. Hepimizin acısı, onların acısı hepimizin acısıdır. Bizlerin de işte ufak bir katkısı olabilmek ne mutlu bize. Türkiye acılar içinde yaşıyor şu an, yastayız. Yani anlatmak çok zor. Onlarla beraber aynı şeyi, aynı duyguları yaşıyoruz. Allah kimseye böyle bir acı şey vermesin, afet vermesin. İnşallah yaraları en kısa zamanda saracağız. Bizim de bir ufak katkımız olursa ne mutlu bize.
Çok güzel bir şey. Biz de yardımcı olursak daha iyi olur. Hepimiz elimizi taşın altında koymamız lazım. Bize de başımıza gelebilir. İnşallah hepsi kurtarır. İnancımız o yavrum. Üç ayların hürmetine inşallah altında kimse kalmamıştır. Yardımlar da herkesin yerine ulaşır inşallah.
Bilecik Belediyesi halk dolmuşlarının yaptığı kampanyaya ben de destek oldum. Allah kabul etsin. Ülkemizin bu zor dönemde geçtiği süreci inşallah hep birlikte atlatacağız.
Yardım topluyorlar minibüsler.
Herkesin Allah yar ve yardımcısı olsun.
Ben de 20 lira.
Teşekkür ediyorum böyle bir kampanya yaptıkları için.